Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere elektrik elektronik devre elemanlarından bahsedeceğiz. 6-7 tane devre elemanımız vardır. Bunları size göstereyim resimli bir şekilde ve tanıtımını yapacağım. Şöyle kameramızı yaklaştıralım. Arkadaşlar, ilk olarak kablodan başladık. Devredeki enerji aktarımını sağlarız bu kablolarla. Dışı yalıtkandır. İçteki bakır kısmı iletkendir kablolarımızın. Devredeki akımı sağlar. Pilimiz voltaj kaynağıdır. Artı ve eksi olmak üzere şöyle iki tane ucu bulunur. Enerji depolarlar, akü, adaptör, pil, bunlar da aynı amaçla kullanılır. Butonumuz var. Artı ve eksi olmak üzere yine iki tane bacağı bulunmaktadır. Devreyi açıp kapatmaya yarar. Yani anahtar da diyebiliriz buna. Direncimiz var arkadaşlar. Devredeki akımı sınırlandırmak için kullanılır. Dirençlerimizin üzerinde renkler vardır. Renk kodları sayesinde dirençlerimizi seçebiliriz. Bunu anlamak için de sokakta sayamam gibi kısa bir kodlamamız var. Burada direnç renk kodlarını bulabiliyoruz. Mesela siyah 1'i, kahverengi, siyah 0, kahverengi 1, kırmızı 2, turuncu 3, bu şekilde gider ve kodları bu şekilde buluruz. Bu da bizim için bir ipucu. LED'imiz var. Sinyal amaçlı kullanılır. Artı ve eksi olmak üzere iki tane bacağı bulunur. Anot ve katot diyoruz biz bu bacaklara. Artı olan bacak anottur. Uzun bacaktır her zaman LED'de. Kısa bacakta katottur ve her zaman eksiği temsil eder LED'imiz üzerinde. Arkadaşlar, buzzer'ımız var. Yine aynı şekilde artı ve eksi olmak üzere iki ucu bulunur. Ayırt etmek için bize her zaman buzzer'ımızın üstünde artı kısmı gösteren bir işaret verirler. Ondan sonra devrenin çalışıp çalışmadığını sesli bir şekilde ikaz eder bize. Farklı amaçlarla da kullanılır. Sürekli ve kesik de çalışabilir. Yani bu bizim kodlamamıza bağlı bir şey. Dıt diye sürekli çalışabilir, dıt dıt diye kesik de çalışabilir arkadaşlar. Rolemiz var. Rolemizin amacı yüksek voltaj ve amperlerde çıkışı istenilen değere düşürmek için kullanılır. Arduino'da da biz kullanıyoruz genelde roleyi. Artı ve eksi yine iki tane ucumuz bulunuyor. VCC ve GND. Arduino'muzun bağlantısını o şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar, bir de kontaktörümüz var. Kontaktörümüzün roleden tek farkı daha büyük akımları düşürmek için daha büyük akımlarda kullanılır. Ama çalışma prensibi role ile Arduino, role ile kontaktörün aslında ikisinin de aynıdır. Arkadaşlar, devre elemanlarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.